Evet, Konya'da teslimatlara devam ediyoruz. Ee, tabii yüksek beygir traktöre ilgi ciddi anlamda var ve biz tabii ki fuar alanında bütün yüksek beygir traktörlerimizi sergiliyoruz. Trakya'nın en önemli çiftliklerinden Ergene Tarım burada ve onlarla da Konya Fuarı'nda çok güzel bir alışveriş yaptık. Hem e, dokuz serisi hem de sekiz serisi iki tane traktörümüz kendilerine hayırlı olsun. Türkiye'nin her noktasından Konya'ya ciddi anlamda akın var, markamıza ilgi var. Ben e, özellikle kendilerini kutluyorum çünkü onlar önceden de biliyorum farklı markaları da kullanan bir e, ya, e, kullandıkları ve tecrübe ettikleri e, esası var ve onlara şunu sormak istiyorum. Neden bizim markamız?
İlk önce Kayağızlı traktör güvencesi ile birlikte Alman teknolojisinin burada iyi tanıtılmış olması bizi bu traktöre teşvik etti.
Yani diyorsunuz ki biz Trakya olarak zaten yarı Avrupalıyız. Aynen. Traktörümüz de Avrupalı olsun. Tebrikler.
Aynen. Şimdi biz Trakya'dan geldik. E, Kabayam sektöründe faaliyet gösteriyoruz Trakya'da. Tabii sezonluk iş yapıyoruz. Bu sezonluk işlerde traktör arızasına birlikte burada firmanın yedek parça stoğu, firmanın etkin ulaşımı, servis anlamında bizim için ön plana çıkıyor. Ee, sektör araştırdığımızda da biz burada Deutz firması ve Kayağızlı traktör firmasıyla Sayın Yiğit Can'la karşılaştık, tanıştık. Bu vesileyle de ilk alışverişimizi yapmış olduk. İnşallah arkası gelir, devam ederiz.
İnşallah.
İnşallah arkası gelir.
Ee, ben de tebrik ediyorum çünkü satış sonrasına değinmeniz çok önemli. Biz on, onuncu yılımızı Türkiye'de tamamladık ve on yılda en çok ağırlığı satış sonrasına servis ve parçaya verdik. Bandırma'daki fabrikada şu anda yaklaşık on bin metrekare yedek parça depomuzla ciddi hizmet veriyoruz. Tabii burada Kayağızlı'yı da tebrik etmek lazım. Yani buradan oraya yetişiyor olması, sizleri bulup markaya kazandırıyor olması da bence takdire şayan. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Hayırlı uğurlu olsun Yiğit Bey. Hayırlı olsun.